Bir tane sakatlık daha çekemeyiz.
Ananın amı oğlum, adamlar iki pasta buraya niye geliyor?
Sen de o, hadi sen de oğlum, sen de oğlum.
En arka.
Sen
Arif en arka, Arif en arka.
Bravo be.
Bravo kaleci. Daha da gol.
Oğlum bunlar mal mıdır?
Teh. Dönen topu tamamladı. Çankayaspor 1-0 öne geçti.
Niye sevinmiyorsunuz amına koyayım?
Daha ne konuşuyorsun?
Ya sen ya bırak.
Serhan'a yapılan müdahale faul.
Ha oradan iyi gol olur hadi.
Abi orta açmayın, adamın kafası iyi ya.
Şuradan çok güzel de bir gol olur. Siz de iyi bir gol izlersiniz inşallah.
Bir iki köşeye atar hadi koçum benim.
Hadi kale kötü, kale kötü, kale kötü abi.
Onu sol köşeye çakması
Ya barajı geçemez.
Baraj yakın değil mi ya?
Hiç o kapasite yok.
Haydi gol diye bağırın. Hadi gol diye bağırıyoruz.
Gol!
Gol! Gol! Gol! Gol! Gol! Sol taraftan korner kullanacak. Rakip takımda bir oyuncu 28 numara iki sarı karttan kırmızı kart gördü.
Çetin gol oldu mu atlamayasın.
Rakip 10 kişi. Evet hadi tezahürat, tezahürat. Haydi. Haydi iyi orta gol getirir. Ceza sahası kalabalık. Haydi Volkan, bir tane daha atarsın Volkan, haydi. Ceza sahasına gel, gol! Gol! Arif attı, Arif, Arif. Arif attı, gol! Arif attı. İşte bu. İşte bu. Spor. Serhan indirdi. Salim, Salim, Salim. Out'a gitti.
Ne kaçtı ya?